Ah ne yorulmuşum ya. Başım da gitmiş. Abi var ya o kadar çalıştım ki. Neyse biraz oturayım şuraya. Ah oturayım biraz şuraya ya. Vallahi çok yorulmuşum. Oo burada kimler kimler varmış. Eski arkadaşım Mahmut. Şimdi sen Abdülrezzat'la mı takılıyorsun? Evet. Lan o bıçak ne? Öldüreceğim seni. Lan dur. Lan piç kurusu köpek soyusu. Aa. Haydi bay bay ben kaçar. Allah belanı versin. Neden karşılaştım seninle? Al lan Mahmut. Mahmut ne oldu sana? Mahmut oğlum. Polis ara. Ya ne polisi, ambulans ara. Ölüyorum. Geliyorum tamam tamam. Doktor hızlı hallet hadi. Tamam Mahmut Bey. Hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Haydi bismillah Mahmut Bey. Şimdi kalp atışınızı dinlemem lazım Mahmut Bey. Dayanın lütfen. Haydi. Haydi bismillah Mahmut Bey. Çok güçlü birisiniz siz. Dayanın. Haydi bismillah. Allah! Hayır Mahmut Bey, hayır. Mahmut Bey'i kaybettik. Nasıl kaybettin lan? Yap şu işi doktor, döverim seni. Tamam hadi bismillah. Hadi. Bu iğnenin işe yaraması lazım. Hadi bismillah. Allah! Ah! Evet oldu. Ah! Sağ olun doktor bey. Ellerinize sağlık. Ne demek, bu bizim işimiz. Hadi kendinize iyi bakın. Ulan var ya. Oğlum var ya. Oğlum ben onu öldürmezsem var ya. Kanka dur, sinirlenme lan. Sinirlenme, yaralısın. Ulan var ya, bıçak verin lan elime. Silahla kafasına kafasına sıkacağım lan. Kanka sakin ol, bu kadar sinirlenme. Demek o beni öldürmeye çalıştı ha. Ben de onu öldüreceğim. Kalbim durdu. Kanka kalbim durdu. Evet.
Ama kanka hiç gerektirmiyor ki. Gerektiriyor. Gidiyorum ben. Kanka. Ah, öldüreceğim seni. Kanka gerekmiyor, dur. Gideceğim ulan, öldüreceğim seni. Gidiyorum. Aa, eski dostum canlanmışsın. Sana yaptıklarım için özür dilerim. Ben hiç özür dilemeyeceğim. Geberteceğim seni. Kanka kalbin durmadı ama. Durduk gerizekalı, görmedin mi? Oğlum var ya, iki yanımda yine taşıyorum ha. Bu sefer işin bitti. Al. Aa. Aa. İşte bu. İntikam alındı. İntikam alındı. Bir de dur bıçak atayım. Bıçak atayım şuna. Lan atılmıyor. Tamamdır. Ah, intikam alındı. Bundan bir hafta sonra. Oo kanka, yaraların iyileşmiş. Evet iyileşti ya. Sorma oğlum. Onu da öldürdüm var ya, içimin yağları eridi. Viu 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 viu. Bu ses ne oğlum? Allah, polis geliyor. Evet, Mahmut Bey'i gözaltına almak zorundayız. Ama neden? Neden mi? Korn adındaki bir kişi öldürdü. Hatırladım onu. Ama ya hayır ya, neden? Mahmut Bey zorluk çıkarmayın ve arabaya binin. Oh tamam be. Hadi arabaya çalıştıralım da gidelim. Haydi gidiyoruz. Mahmut Bey sıkı tutun orada. Tamam be. Allah oğlum yavaş git lan. Tamam ben sürüyorum. Aa, Allah. Aa. Geldik. El freni de çekeyim.
Of, indim. Gözaltına aldıktan sonra. Ulan var ya bir adam öldürdük diye var ya. Öf. Kal orada ve ses etme. Neyse ben de burada değilim. Neyse sakın kaçmaya çalışma. Kaçarsan çok kötü olur. Anladık be gerizekalı. Ben burada ne yapacağım ya? Nerede bari oturayım. Öf, ne yapacağım burada ya? Çok sıkılıyorum. Aa, o ne lan? Havalandırma mı? Oha, mükemmel. Kalk kalk kalk. Hadi hadi hadi. Hadi şuradaki ipi kesmem lazım. İp var orada. Şuradaki ipi kesebilirsem. Hadi ipi kesebilirsem yapacağım da kesemiyorum ipi. Haydi. Haydi olacak. Olacak. Aha açtım. Yuppi. Düşüyorum. Ah. Açtım. Oh, havalandırmayı açtım ya. Çıktım. Çıktım. Tamam, geri kapatayım da şimdi bunlar şüphelenir. Tamam, kapattım. Şimdi tek sıkıntı şunu öldürmek. Hadi bismillah, arabalarını da patlatayım da. Silahçıyım oğlum ben, çok büyük hem de. Gel lan şimdi. Hadi bismillah. Çalacağım. Allah! Mermi sekti. İnşallah anlamamıştır. Şöyle. Olmadı ya, yine sekti. Vuramayacağım galiba. Hadi. Haydi bismillah. Ya yine sekti. Bu ne biçim iş? Olmuyor. Allah, vuramıyorum galiba. Vuracağım ama. Vuramıyorum. Sektirerek vursam daha iyi olur da sekmiyor işte. Ah, sektirerek vurdum. Hem de headshot. Oh be. Oh. Oh be, dünya varmış. Şunun üstüne atlayayım. Ah elim. Ah. Yanlış yere atladım ya. Neyse şimdi ne yapalım? Şu arabayı biraz geri. Ah, el freni çekildi. Şu arabayı biraz geri al. Geri geri geri. Tamam, şimdi patlatacağım.
Haydi bismillah, patlatalım şu arabayı da gidelim buradan. Haydi bismillah. Silahı bırak. Tamam. Şimdi füze alabiliriz. Lan aşağı kaçtı. Tamamdır. Haydi bakalım, aldım füzeyi. Füzeciyim oğlum ben. Ha, ha. Allah! Salak gibi kendimi patlattım oğlum. Nasıl ateşleneceğim ben bunu ya? Şöyle özel güçlerimle ateşlesem. Şunu aldık değil mi? Şunu aldık. Şimdi özel güçlerimle bir ateşleyeyim ben bu füzeyi. İnşallah yine bana çarpmaz ya. Vaca vaca. Bu füze ateşlendi nos. Allah! Lan lan ananı lan bacağım. Lan kendime vurdum. Kendimi vurdum mal gibi. Mal gibi. Mal mıyım ben? Oğlum sen mal mısın mal? Ah, tamam olur. Her karnavan oldu ya. Haydi ateşle füze. Füze ateşle. Ateşledi hadi. Bir daha. Lan Arap. Aa, lan. Lan bu bir dakika. Lan oğlum bu şeyin arabası değil mi? Oğlum Allah, Mahmut ne yapmış? Haydi bismillah gidelim. Ah götüm. Neyse boşver. Gidelim. Kaçtım hapishaneden. Yuhi yupi. No, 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 no. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Araba uçuyor. Hadi. Gideceğim Mahmut'un, Abdülrezzat'ın yanına. Lan kanka lan ne yapıyorsun oğlum? Sen her yeri patlatmışsın. Her yeri neden patlattın oğlum? Ya ne bileyim ya. Üf.
Hapishaneden kaçmak için yaptım oğlum. Hapishaneden kaçmamı istemiyor muydun? İstiyordum da oğlum. Patlatmışsın her yeri, haberlere çıktı. Neyse ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Mahmut ve Abdülrezzat için bir like, bir abone. Yarın veya başka bir gün. Evet, ikinci bölüm istiyorsanız bu videoya 5 like gelir. 5 like'ı atın. 5 like bu videoya 10 veya 5 like ya 5 like en az. En az 5 like gelirse bu iki kardeşin, kardeş de değil. İşte bu iki arkadaşın tanışmasını çektik. Yok, tanışması değil. Bunlar zaten arkadaştı. Evet arkadaşlar, video sonuna geldik. Evet yani evet 5 like gelince yenisi gelecek bu serinin. İstiyor musunuz? İstiyoruz. Yuppi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.